Herkese selam. Hint tavuklarımızı hiç dışarıda göstermemiştik. Bugün şöyle bir Hint tavuklarımızı, Hint horozumuzu gösterelim istedim. Bazı tavuklarımızın kuyruğunu fare kendileri yiyorlar. İşte biraz dışarıya bırakıyoruz artık. Diğerlerinin olmadığı zamanlarda. Bakın şöyle arkada genç bir feriğimiz var. 4 tane tavuğumuz, bir tane horozumuz var Hintlerde. Bu sene sayıyı biraz azalttık. Horozumuz eski damızlık bir horoz. Sağ mahpuzu kırılmış. Sol mahpuzu da bayağı büyük. Şimdi bunları kapatacağım. Diğer hayvanlarımızı bırakacağız. Bunları bu şekilde açtık. Bakalım yumurta yok henüz. Bunların yemini vereceğiz. Horozumuzun sağ mahpuzu kırılmış. Sol mahpuzu duruyor. Tavuğumuzun biri kel olmuş iyice. Şöyle bir gösterelim istedim. 2 tane zümrüt Arap tavuğumuz var. 2 tane sarı tavuğumuz var. Kırmızı bir horozumuz var. Civcivlerin içerisinde de birkaç tane civcivimiz var. Bunların suluğu da düşmüş. Önemli değil. Birazdan onları tazeleyeceğiz. Bunların kapatması nerede? Neyse. Şöyle bir bakayım. Hala bulamadım. Neyse şuradan alacağımız teli koyalım şimdilik buraya. Hint horozumuz çünkü diğer hayvanlarımızı biraz rahatsız ediyor. Şu kümesimizde başlayalım açmaya. Gene köylülerimiz. Arkadaşlar bunlar güzel yumurtluyor. Mesela burada şu beyaz köylü tavuğu dediğimiz aslında birçoğunun Hint diye beslediği aslında Hint kırması bir tavuk. İşte Hint horozumuzu bıraktığımız zamanlarda çıkan tavuklardan bir tanesi. Şöyle bunları bırakarak başlayalım. Gel. Gel. <laughs> Gene böyle bakın. Paçalı bir köylü tavuğumuz var burada. Şuradan bakalım. Yumurtalıkları boş gibi. Şuraya yumurtluyorlardı. O da yok. Tavuğumuzun bir de gelip buraya yumurtluyor arkadaşlar. 2 tane yumurta olmuş. Babam buradan almamış muhtemelen. Onları alırız. Şurayı açalım. Burada şey besliyorduk. Kuluçkaya yatanları yatırdık. Sonra fazladan olanları koyduk.
Burada civcivlerimiz var. Bakın brahma civcivimiz var bir tane mesela. Gene <coughs> köylü civcivlerimiz var. Bakın arkada şapkalı bir tane fizan kırığı var. Yani neyse o arkadaşlar. Arada Hintimiz var bir tane siyah. Görüyorsunuz. Güzel bir ferik oldu. Horoz diye iddia ediyorum babamın yanında ama ferik. Yani tavuk olacak. Biz çok şey yapıyoruz böyle. Tavuk mu horoz mu falan iddialaşması çok yapıyoruz. Kendi aramızda bir eğlencemiz. Civcivlerimizi şöyle bırakalım. Gördüğünüz gibi hemen ekili dikili alanlara, gölgelere gidiyorlar. Keyifli büyüyorlar arkadaşlar. Seviyorum bu işleri. Bakın bir tane Ligorin horoz. Bunun kesilmesi yakındır. Aslında bu horoz daha bir yaşında bile yok. Neredeyse bir yaşında ya da. Ama mahpuzlar falan dev gibi. Arkadaşlar Ligorin horozlar biraz yaşlanınca şey yapıyorlar ya. Böyle ele vuruyorlar. İnsanın üstüne atlıyorlar. Nedendir bilmiyorum. Daha önceki tecrübelerime dayanarak sizin varsa bu konuyla ilgili bilginiz paylaşın lütfen. Brahma kümesimize geldik. Brahmalarımız. Bakalım yumurta var mı? Burada yok. Buralarda yok. Arkadaşlar brahma sarı tavuğumuzu kaybettik. <coughs> Bir kuluçkadan sonra pek kendini toparlayamadı. Kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Nazar da biraz inanıyorum. Nazar oluyor. Yani ben daha önce böyle tavuk ölümü, kuş hastalığı yaşamıyordum ama videolardan sonra bayağı ciddi ciddi bu tarz şeyler yaşamaya başladık. Şurada bir boy daha küçük civcivlerimiz var. Bunları hemen bırakıyorum. Bakın. Yani şöyle <laughs> apaçi var mesela. Ben ona apaçi diyorum. Bakın hepsi dağıldı. Gel. İçeride bir tanesi bekliyor. Hemen onu da bırakalım. Arkadaşlar kümes temizliği ile ilgili mesela yer kirli diyorsunuz ama şey değil. Yani ıslak bir kirlilik değil. Katılıyorum aslında. Daha da temiz bakılabilir mi? Evet. Islak bir kirlilik yok. Tamamen kuru. Havadar bir kümes. Zaten yüksek kümeslerimiz. Hemen şurayı da şöyle kapatayım.
Burada beyaz gurkumuzu bıraktık. Az önce videoyu yine yanlışlıkla durdurmuşum. Bu kendi civcivlerini gezdiriyor. Siyah brahma civcivimizin tavuğumuzun altından çıkan civcivler de annesi biraz civcivlere vurmaya başlayınca ayırdık. Bazı tavuklar yapısı gereği pek civcivlerle uzun süre vakit geçirmiyor. Bazısı da yani neredeyse tavuk olmasına yakına kadar besliyor. Yani bunu ayırt etmek zor. Yani bizim için de çok önemli değil zaten. Hemen hemen aynı şartlarda yaşıyorlar. Şöyle kümesimizin içine girip buradaki kalan civcivlerimizi de bir göndereyim. Hadi oğlum. Buradaki civcivlerimizi de bıraktık. Buradaki civcivlerimizi de bıraktık. Şimdi bizim büyük kümesimiz, yumurtalarını yediğimiz kümes dediğim. Şöyle bakın, burada yem silolarımız var. Bize göre silo. Hepsini her hafta yeniden dolduruyoruz. Bakın hepsi ilk bahçenin altına koşuyor. Çünkü getirdiğimiz şeyleri genelde bahçenin altında veriyoruz. Böyle tavuklardan güzel bir kare oldu. Şimdi güvercinlere geçeceğim. Bir bakın burada horozlarımız gene birbirine artistleniyor. Şimdi güvercinlere geçeceğim. Sağ olun, birçok mesaj alıyorum. Birçok kişi yorum yapıyor. Şimdi bu bahçede şöyle bir planım var. Onu da anlatayım. Sizin fikriniz nasıl olur bilmiyorum. Şu kümesimizi buradan alıp bahçenin şu kısmına, yani şuradan şöyle ileriye doğru gene bunun gibi bir kümes yapacağım. Üstüne de bu gölgelik filelerden gereceğim. Çünkü hayvanlar güneşte çok yayılmayı sevmiyor. Hep gölge yerleri tercih ediyor. Ben de öyle bir şey yapacağım inşallah. Horoz çok olunca da böyle bir sorun var. Biri eşleşiyor, biri dövüyor. İnşallah bu sene onu da yapacağız. Yani seneye daha iyi bomba gibi olacak. Birkaç kümesimiz daha olacak. Şimdi kuşlara geçeceğim. Kuşlarla ilgili de şöyle bir şey var. Bugün aslında normalde uçuracak vaktim yok. Çok kısa süreliğine bahçeye geldim. Biliyorsunuz bahçemle yaşadığım yer ayrı şehirler. Birazdan babam da gelir. <clears throat> Bir takipçimiz güvercinlerimizden birini merak etmiş. Ona güvercinimizi göstereceğiz. Yani ona göstereceğiz derken sahiplenmek istiyor.
Aslında onun için uçurmaya çalışacağım. Damızlık bir kuşumuz. Çok da uçtuğu söylenemez yani, hani öyle saatlerce antrenman verildiğimiz bir kuş değil. Şu an damızlık olarak kullandığımız bir kuş. Ama yine de elimden geldiğince çekeceğim. Tek sorun kameramın şarjı bitmek üzere. Şarj edebildiğim kadar edip çekebildiğim kadar çekeceğim. Tavuklarla ilgili bu kadar. Hadi kuşlara geçelim.
Bir tane kirpi bulduk bahçede. Bu açığa getirdik ki siz de görebilin diye. Bir tane kirpi bulduk. Bahçemizde koronadan kaynaklı galiba bir doğal seleksiyon oluştu. Yılan buluyoruz. Kirpi buluyoruz. Yakında ejderha çıkacak diye korkuyorum baba. Dur bakayım bir boydan bir alayım. Arkadaş. Fare gibi baba bu ya. Dur bak tut öyle de.
Fareye benziyor mu?
Benziyor burnu burnu. Düşer düşer de bu salak.
Şey.
Düşmez düşmez yok.
Çağla sonra.
Neyi?
Kirpi mi şey mi biz bilmiyoruz ha.
Kirpi bu ya, kirpi.
Ben de kirpi.
Fare böyle olmaz. Bir dakikalık videosunu çek.